Kesip şekil verip, onu silindirde büküp, kordonda şekil verip yapması da büyük bir marifet.
Ellerin acımıyor mu peki yaparken?
Hayır, acımıyor ki. Eller nasırlaştı. Ellerin haline baksana. Şu halimle görenler benimle konuşmak istemiyorlar bu elleri böyle görünce ama ellerim karaymış.
Neden?
Ha, bu benim elim karaysa bu benim ekmek param. Ben bu elleri öper başıma korum.
Tabii ki.
Ulu Önderimiz Atatürk'ün bir lafı vardır. Sanatkarın kirli eli medeniyetin aynasıdır. Ben bu ellerimle gurur duyuyorum. Utanmıyorum. Evvelce böyle bir çırağa iş öğretirken usta eline vururdu öğrensin diye. Benim elime vuran da olmadı. Kafama tokmakla vurdular öğrenmesin diye.
Adım Ahmet Çavuş. 23 yaşındayım. Bu sanatla uğraşıyorum. 7 seneden beri. Sanat olarak çok seviyorum sanatımı. Yani bu işten uğraştığım için de memnunum. Biz genellikle teneke olarak üzerine çalışıyoruz. Soba kovası, ne bileyim banyo kovası, sobası gibi şeylerle uğraşıyoruz. Güler Hanım'ın yanına sanat öğrenmek için geliyorum. Yani bir katkım olur mu? Bir şeyleri daha güzel öğrenebilir miyim? Ondan yani bir şeyleri daha detaylı öğrenmek için yani yanına geliyorum. Okula gittim. Yani orta 2'den terk ettim. Ondan bu sanatı seçtim. Sanatkar olmayı istiyordum. Ondan yani okul şartları uygun değildi. Ondan dolayı sanat ortamını seçtim. Geçimim bu benim. Yani aileme katkım bu. Yani başka yapacak bir şeyimiz yok. Meslek olarak da bunu seçtik. Aslında sanat bittiği zaman insanlar açısından kötü bir şey. Çünkü sanat her zaman lazım olacak bir şey bize. Yarın bir dükkan açtığım zaman güzel bir usta olarak güzel olan şeyleri öğrendim yani sanat olarak. Yani bir yanımda çalışan bir insana da bir şeyleri öğretirim yani ileri bir zamanda. Artık iyi soba yaparım. Sanatkar oldum.
İster hamur kadar yumuşak ve başayan, ister metal kadar sert ve asi. Malzeme ne olursa olsun insan elinin değdiği her şey eşsiz ve değerli. Çünkü bu işler sadece el işi değil. Bu işler hem gönül işi hem de yürek işi.